Her şey çok güzel.
Bugün sizlerle büyük küçük herkesin sevdiği, ekonomik, sağlıklı, evdeki malzemelerle pratik yapabileceğiniz hamburger tarifini paylaşacağım. Hamburger ekmeğinin tarifini bir önceki videoda paylaşmıştık. Linkimizden ulaşabilirsiniz.
Mihre Hanım yine güzel bir tarifle karşınızda. Ev yapımı hamburger nasıl olacak gerçekten ben de çok merak ediyorum. Ekranda şu an malzemeleri görmektesiniz. Malzemelere ayrıca videonun açıklamalar kısmından da ulaşabilirsiniz.
Tepsiye kıymayı alıyoruz. Soğanı rendeliyoruz. Kıymaya ilave ediyoruz.
Hamburger hazırlama fikri çok güzel oldu. Eminim çoğunuz hamburger yemeyi seviyorsunuz.
Ekmek içine yumurtayı, tuzunu, baharatlarını koyup yoğuruyoruz. Arzuya göre istediğiniz baharatları koyabilirsiniz.
Mihre Hanım'ın açıklayıcı tarifleri sayesinde artık ben de tüm yemeklerimi kendim hazırlıyorum. Dışarıdaki yemeklerden hiç memnun değildim. Hangi ortamda hazırlanıyor, kullanılan malzemeler ne kadar sağlıklı, bunların hepsi benim için bir soru işaretiydi. Evde hamburger hazırlama fikrini çok beğendim. Hamburgerlerin ekmeğini bile kendi hazırlamış Mihre Hanım. Kendi gözümle gördüğüm, hazırladığım yemeği yemek beni rahatlatıyor. Tüm kontroller sizde. Hazırladığınız yemeklerde dilediğinizi kullanın. Üstelik çok pratik ve hazırlaması çok kolay.
Yoğurduğumuz kıymayı mandalina büyüklüğünde eşit parçalara bölüyoruz. Avuç içinde yuvarlıyoruz. Pazı şekli veriyoruz.
Köftelerin şekli güzel olsun diye dolap poşetini kesiyoruz. Kaseye sıvı yağ koyuyoruz. Videoda görüldüğü gibi pazı köfteleri önce yağa batırıyoruz, sonra poşete alıyoruz. Poşeti çeviriyoruz. Poşeti gevşek tutuyoruz. Elimizle köfte şeklini veriyoruz. Köfteler hamburger ekmeğinden büyük olmalı. Bu şekilde hazırladığımız köfteleri tepsiye alıyoruz. Streçleyip dinlenmesi için buzdolabına alıyoruz. Köftelerimiz dinlenmiş. Köfteleri yağlı kağıt koyduğumuz tepsiye diziyoruz. 180 derecede fırına veriyoruz. Kontrollü alt üst çevirerek hafif kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Köftelerin çıkmasına 5 dakika kala dilimlediğimiz toz kaşarlarını köftelerin üzerine koyuyoruz. Tepsiyi fırına veriyoruz. Bu arada hamburger ekmeklerini ortadan kesip diziyoruz. Videoda görüldüğü gibi. Ketçap sürüyoruz. İsteyen hardal, mayonez sürebilir.
Marul, domates, turşu ilave edip fırında pişirdiğimiz kaşarlı köfteleri üzerine koyup ekmeğin ikinci parçasını üstüne kapatıyoruz. Yanında patates kızartmasıyla hamburgerler servise hazır. Afiyet olsun. Hamburgeri torunum doğum gününde istemişti. Sizler de çocuklarınızın doğum günlerinde çocuklara yönelik organizasyonlarda yapabilirsiniz. Afiyet olsun.
Her şey çok güzel.